Merhabalar arkadaşlar, temel kavramların üçüncü bölümü olan ardışık sayılar ile devam ediyoruz. Ardışık sayılar arkadaşlar birer birer artan sayı dizileridir ama bazen ardışık çift sayılar ya da ardışık tek sayılar gibi ifadeler kullanılabilir. Onlar da nedir? Bakın ikişer ikişer artan sayı dizileridir. Ardışık sayıların genel tanımını yaptığımızda belli bir düzene göre artan veya azalan sayı dizileridir. Bakın bir, iki, üç, dört, beş diye gitti. Nedir bunlar? Ardışık sayılardır. iki, dört diye gitti. Bunlar nedir bakın? Ardışık çift sayılardır. bir, üç, beş, yedi diye gitti. Bunlar nedir? Ardışık tek sayılardır. Bakın ardışık çift sayılar ve tek sayıları dikkat ettiyseniz nedir? İkişer ikişer artıyor. Bakın üç, altı, dokuz, on iki. Üçer üçer artan bir sayı dizisinden bahsediyoruz. Bu da nedir? üç ile tam bölünebilen ardışık sayılardır diyebiliriz. Aynı şekilde beş ile tam bölünebilen ardışık sayılar. İşte bir, beş, dokuz, on üç. Bakın nedir? Dörder dörder artmış. Ne diyebiliriz buna? dörde bölündüğünde bir kalanını veren ardışık sayılardır diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bu tarz soruların nasıl örnekleri olacak bir bakalım. Örnek demiş. iki n artı yedi sayısı ile üç n eksi altı sayısı ardışık sayılar olduğuna göre n'in alabileceği değerleri bulunuz. Tamam. Biz bu soruyu düşünelim. Ardışık sayılar diyor ama hangisi hangisinden daha büyük bilemiyoruz ki. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? İlk önce iki n artı yedi büyüktür üç n eksi altı olsun diyorum. İkinci durumumuzda nedir? iki n artı yedi üç n eksi altıdan küçük olsun diyorum. Peki bunlar ardışık sayılar ise nedir arkadaşlar aralarındaki fark? birdir. O yüzden küçük olan sayıya bir eklersek büyük olan sayıya eşitleyebilir miyiz? Evet. Bakın ilk durumdaki küçük olan sayı nedir? üç n eksi altı. O yüzden buna bir ekliyorum. iki n artı yedi üç n eksi altıya bir eklenmiş hale eşittir diyorum. Yani iki n artı yedi eşittir üç n eksi beş. Sayıları bir tarafa, n'leri bir tarafa atarsak bakın n ne geldi arkadaşlar? on iki geldi. Gelin bir sağlamasını yapalım. Şimdi n yerine on iki verirsek arkadaşlar iki çarpı on iki artı yediden iki çarpı on iki yirmi dört artı bir artı yediden otuz bir geldi. Aynı şekilde şuraya koyalım arkadaşlar n yerine on ikiyi. üç çarpı on iki otuz altı. otuz altıdan altı çıktı nedir? otuzdur diyebiliriz. Bakın otuz bir ve otuz nedir? Ardışık sayılardır diyebiliriz. Gelelim ikinci duruma. Şimdi iki n artı yedi üç n eksi altıdan küçük olduğu için küçük olan tarafa bir ekleyelim ve büyük olan sayıyı eşitleyelim. Yani iki n artı yedi artı bir eşittir üç n eksi altı olsun. iki n artı sekiz eşittir üç n eksi altı. N'ler bir tarafa, sayılar bir tarafa. N de buradan ne geldi arkadaşlar? on dört geldi diyebiliriz. Yine yukarıda iki n, iki n artı yedi ve üç n eksi altı yerinde N yerine on dördü koyup sağlamasını yapabilirsiniz. Şimdi gelelim başka bir örneğe. Bakın n artı üç sayısı ile iki n eksi beş sayısı ardışık tek sayılar olduğuna göre yine burada iki durumum var. Ama durumlarımda yukarıdaki sorudan farkı ne olacaktır arkadaşlar? Sayılar arasındaki fark iki olacaktır. Yani küçük olan sayıyı iki eklediğim zaman büyük olan sayıya eşit olacak. Şimdi birinci durumumuzu yazalım. N artı üç iki n eksi beşten büyük olsun. İkinci durumumuzda n artı üç iki n eksi beşten küçük olsun. Küçük olan tarafa iki ekliyorum ve büyük olan sayıyı eşitliyorum. Yani n artı üç eşittir iki n eksi beş artı iki. Yani n artı üç eşittir iki n eksi üç. Sayıları bir tarafa, n'leri bir tarafa topladığımızda n ne geliyor arkadaşlar? altı geliyor diyebiliriz. Bakın sağlamasını yapalım. N yerine altı koyduk arkadaşlar. Buradan ne geldi? dokuz. N yerine altı koyduk. iki çarpı altı on iki. on ikiden beş çıktı yedi. Bakın gerçekten de dokuz ve yedi ardışık tek sayılar oldu. Peki gelelim ikinci duruma. Küçük olan tarafa iki ekliyorum. N artı üç artı iki eşittir iki n eksi beş. N artı beş eşittir iki n eksi beş ise n de buradan ne geliyor arkadaşlar? on geliyor diyebiliriz. Bakın yine yukarıdaki sayılarda sağlamasını yaparsanız on üç ve on beş geldiğini görebilirsiniz. Peki şimdi arkadaşlar bizim ardışık sayılarda birkaç sorunun cevabına ihtiyacımız var. Çünkü ardışık sayıların problemlerinde genelde sayı dizilerinin toplamlarını soruyor. O yüzden arkadaşlar biz burada dört tane soruyu iyi bilmemiz gerekiyor. bir. Ardışık sayı dizilerinde genel terim nasıl bulunur? iki. Terim sayısı nasıl bulunur? Ortanca terim nasıl bulunur? Zaten bunları bulduktan sonra toplamı bulmak kolaydır. Toplam nasıl bulunur cevabını vereceğiz. Peki gelelim. Ardışık sayı dizilerinde genel terim nasıl bulunur? Onun için şöyle bir hatırlatma yazalım. Biz bunları arkadaşlar aritmetik dizilerde zaten çok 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 işleyeceğiz ama burada temel kavramlar konusunun içerisinde ufak bir hatırlatma şeklinde verelim. Bakın artış miktarı n'in katsayısı olsun. Katsayısı olsun ve n eşittir bir için ilk terimi bulmaya çalışalım. Yani biz buraya ne diyelim? İlk terimi hesaplayalım diyelim. Yani arkadaşlar sayı dizisini verecek bize. Örnek veriyorum bir, beş, dokuz, on üç. Bakın bu şekilde giden bir sayı dizisinden bahsediyoruz. Bu sayı dizisinin genel terimi nedir diye soruyor bize. Genel teriminde artış miktarı arkadaşlar nedir? Bakın dört. O zaman genel teriminde dört n muhakkak olacak. Peki şimdi ne dedim bakın burada? N eşittir bir için ilk terimi hesaplayalım dedim. Demek istediğim şey şuydu arkadaşlar. N yerine bir verirsek n eşittir bir için. Bakın ne olacaktır burası? dört çarpı birden dört. Ama benim ilk terimi yakalamam lazım. Çünkü n eşittir bir için demek birinci terimi sağlatıyoruz demektir. O yüzden n eşittir bir için dört eksi üç olsun ki bire eşitlensin. O yüzden arkadaşlar genel terimimiz ne olur bakın? dört n eksi üç olur diyebiliriz. Şimdi genel terimimizi tekrarlayalım. Neymiş? Artış miktarı n'in katsayısı olsun ve n eşittir bir için ilk terimi yakalamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Peki ardışık sayı dizilerinde terim sayısı nasıl bulunur? Bakalım arkadaşlar. Terim sayısı. Terim sayısı eşittir. Son terim, bakın son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir şeklinde yapıyoruz arkadaşlar. Bakın yukarıdaki örneği aynen aşağıya alalım. bir, beş, dokuz, on üç, on yedi, hatta bir terim daha ekleyelim yirmi bir olsun ve altı tane terim olduğunu zaten görüyoruz arkadaşlar ama hani terim sayısını rahatça hesaplayamadığımız sorularda işlemini nasıl yapıyormuşuz hep beraber görelim. Bakın terim sayısı eşittir. Son terim nedir? yirmi bir. Eksi, bakın son terimimiz nedir? yirmi bir. Eksi ilk terimimiz nedir? bir. Artış miktarı nedir arkadaşlar? dörder dörder arttığı için artış miktarı dört artı bir yapıyoruz. Peki ne oldu bakın? yirmi bölü dört artı birden altı olduğunu gördük. Zaten arkadaşlar bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı terim olduğunu başlangıçta görüyorduk zaten. Peki ortanca terim nasıl bulunur? Yine yukarıdaki sayı dizisini alalım. bir, beş, dokuz, on üç ve on yedi diyelim bu sefer ki ortanca terimin dokuz olduğunu görelim. Bakın arkadaşlar ortanca terim ortanca terim eşittir son terim artı ilk terim bölü iki şeklinde yapıyoruz. Bakın bu sayı dizimizde ne olacaktır? Son terimimiz on yedi. İlk terimimiz nedir? bir bölü ikiden on sekiz bölü ikiden cevabımız ne gelecektir? dokuz gelecektir diyebiliriz. Peki gelelim sayı dizilerinde toplam nasıl bulunur? Bakın toplam eşittir terim sayısı çarpı çarpı ortanca terimdir arkadaşlar. Bakın bunu şöyle belirgin hale getirelim. Şimdi arkadaşlar bizim genelde zaten hani bu ardışık sayı dizilerinin toplamlarını belirten formüllerimiz var ama formül kullanamadığımız durumlarda bu toplam formülü bizim bayağı işimize yarayacak. Şimdi gelelim bu ardışık sayı dizilerinde o belirgin formüller nelerdi? Bakın bir, iki, üç, nokta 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 n'e kadar giden ardışık sayı dizilerinin toplamları neydi arkadaşlar bu? N çarpı n artı bir bölü iki idi. Zaten bakın yukarıdaki kuralı uygularsak terim sayısı çarpı ortanca terim diyorduk. Peki birden n'e kadar olan durumda kaç tane terim var arkadaşlar? N tane terim var. Peki ortanca terim nasıl bulunuyordu? Son terim artı ilk terim bölü iki yapıyorduk. Yani n artı bir bölü iki. Bakın zaten yukarıdakine eşittir diyebiliriz. Peki gelelim ardışık çift sayı toplamlarına. iki, dört, altı, Çift sayıların genel terimi iki n olarak ifade ediliyordu. Arkadaşlar bunu direkt formülünü yazabiliriz. N çarpı n artı bir ama daha akılda kalması için şöyle göstereyim size. Bakın iki parantezini alsanız ne olur? bir, iki, üç, nokta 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 n'e kadar gidecektir. Ve arkadaşlar bu parantez içerisinde yukarıdaki ifade yok mu? Bakın birden n'e kadar ifadelerin toplamı, yani n çarpı n artı bir bölü iki var. Bu işlemi yaparsanız arkadaşlar paydadaki iki ile buradaki iki birbirini sadeleştirecek ve bu işlemin sonucu ne olacak? N çarpı n artı bir olacak diyebiliriz. Bakın aynı mantıkla şöyle verse üç, altı, dokuz, nokta nokta üç n'e kadar gitmiş olsaydı ne yapacaktınız arkadaşlar? üç parantezini alacaktınız. Ve buraya arkadaşlar n çarpı n artı bir bölü iki yazıp baştaki üç ile çarpacaktınız. Yani üç çarpı n çarpı n artı bir bölü iki şeklinde yapabilirsiniz. Yani bu beşer beşer giden, dörder dörder giden ifadelerin de toplamını bu şekilde rahatlıkla bulabilirsiniz ama tam bölündüğü durumlarda. Peki arkadaşlar tek sayıların toplamlarına bakalım. bir, üç, beş. Tek sayıların genel terimi neydi hatırlarsanız? iki n eksi birdi. Arkadaşlar bir, üç, beş, yedi ve iki n eksi bire kadar giden tek sayıların toplamı arkadaşlar. Son terimi iki n eksi bire eşitliyoruz. Ve bu toplamı n kare olarak ifade ediyoruz arkadaşlar. Var mı bir sıkıntı? Yok. O zaman şuraya bir kısaca üç tane özelliğimizi tekrar yazalım. bir, iki, üç. N'e kadar gidiyorsa bu neydi? N çarpı n artı bir bölü iki. Eğer çift sayıların toplamı olarak verilmişse bu neydi? N çarpı n artı bir. Tek sayıların toplamı verilmişse iki n eksi bir olduğunda bu da neydi arkadaşlar? N kare olarak ifade ediliyordu. Şimdilik bu kadar toplam yeter arkadaşlar. Gelelim aşağıda verilen sayı dizilerinin toplamlarını bulunuz. Bakın burada ardışıklık var mı? İlk önce onu kontrol ediyorum arkadaşlar. Beşer beşer artıyor. Beşer beşer artıyor. Şimdi ne yapıyorduk arkadaşlar? Toplam, bakın şuraya yazalım. Toplam eşittir terim sayısı çarpı ortanca terimde hatırlarsanız. Peki arkadaşlar burada terim sayısını bir bulalım. Terim sayısı nedir? Son terim eksi ilk terim, yani doksan bir eksi bir bölü artış miktarı artı bir. Terim sayısını bulduk. Çarpı ortanca terim yapıyorum. Ortanca terimimiz neydi? Son terim artı ilk terim doksan bir artı bir bölü iki şeklinde yapıyorduk. Peki hesaplayalım arkadaşlar. doksan birden bir çıktı. Şurası nedir? doksan bölü beş.
Artı bir çarpı doksan iki bölü iki. İşlemimizi yaparsak on sekiz artı birden on dokuz gelecektir. on dokuz çarpı kırk altı işleminin sonucu bu dizi toplamının sonucuna eşittir diyebiliriz. Peki gelelim B seçeneğine. Bakın yine ardışıklık var mı bir bakalım. Bakın üçer üçer gelmiş. üç, üçer üçer gelmiş. O yüzden arkadaşlar yukarıdaki toplam formülünü rahatlıkla uygulayabiliriz. Bakın neydi? Terim sayısı çarpı ortanca terim yapıyordum. Yani terim sayısı son terim eksi ilk terim kırk yedi eksi beş bölü artış miktarı artı bir yapıyorduk. Bu neydi? Terim sayısı çarpı ortanca terim yapıyorum. Ortanca terimim neydi arkadaşlar? Son terim artı ilk terim bölü iki idi. Hesaplayalım arkadaşlar. kırk yediden beş çıktı. kırk iki bölü üç artı bir çarpı burası nedir? elli iki bölü iki. İşlemimizi yaparsak arkadaşlar kırk ikiyi üçe böldük. on dört artı birden on beş çarpı yirmi altı işleminin sonucunu rahatlıkla bulabiliriz. Peki gelelim arkadaşlar C, D, E seçeneklerine. Şimdi C, D, E'de biraz önce gösterdiğimiz üç tane kolay formülümüz vardı. Neydi arkadaşlar onlar? Bakın birden n'e kadar gidiyorsa bu işlemimizin sonucu n çarpı n artı bir bölü iki idi. O yüzden arkadaşlar bu işlemimizin sonucu yirmi dört çarpı yirmi dördün bir fazlası yirmi beş bölü iki. Yani yirmi dört ile ikiyi sadeleştirirsek on iki çarpı yirmi beş yapıp işlemimizin sonucunu rahatlıkla hesaplayabiliriz. Gelelim arkadaşlar D seçeneğine. Bakın ikişer ikişer artıyor. Yani tek sayıların toplamını sormuş. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Son terimimizi iki n eksi bire eşitlediğimizde sonucumuz n kare çıkıyordu hatırlarsanız. Peki iki n eksi bir eşittir yetmiş dokuz ise iki n buradan ne geldi? seksen. N nedir? kırktır. O yüzden arkadaşlar bu işlemimizin sonucu da nedir? kırkın karesidir diyebiliriz. Peki gelelim E seçeneğine. Arkadaşlar E seçeneğinde dikkat ederseniz şurada hepsi üç ile tam bölünebilen sayılar. O yüzden üç parantezine alsam bir, iki, üç, dört ve on beş yapıp bitiriyoruz. Arkadaşlar şurası birden n'e kadar giden sayılar toplamı gibi düşünülebilir. O yüzden birden on beşe kadar giden sayılar toplamıdır. O da nedir? on beş çarpı on beşin bir fazlası on altı bölü iki. O yüzden arkadaşlar işlemimizin sonucu üç çarpı on beş çarpı on altı bölü iki. on altı ile ikiyi sadeleştirirsek üç çarpı on beş çarpı sekiz yapıp işlemimizin sonucunu rahatlıkla hesaplayabiliriz. Şimdi arkadaşlar genel itibariyle ardışık sayı toplamları bu şekilde yapılıyor. Temel Kavramlar dört videosunda nasıl sorularla karşılaşacağız hep beraber göreceğiz arkadaşlar.